Yemen'de hükümet yanlısı halk direniş güçlerinin Taiz komutanı Hamud Said Mihlafi, Taiz'in tümüyle Husiler ve Salih yanlısı güçlerden kurtarılmasının vakti yaklaştı ifadelerini kullandı. YEMEN'DE HÜKÜMET YANLISI HALK DİRENİŞ GÜÇLERİ'NİN TAİZ KOMUTANI HAMUD SAİD MİHLAFİ, TAİZ'İN TÜMÜYLE HUSİLER VE SALİH YANLISI GÜÇLERDEN KURTARILMASININ VAKTİ YAKLAŞTI DEDİ. Mihlafi, Taiz'de H D G birliklerinin gerçekleştirdiği ziyaret sırasında yaptığı konuşmada, mevcut kuşatmanın yarılması için önümüzdeki saatler içinde koalisyon güçleriyle işbirliği halinde kentin çevresinde bulunan Husi hedeflerine yönelik operasyonlar gerçekleştirileceğini söyledi. Komutan Mihlafi, Taiz'in tümüyle Husiler ve Salih yanlısı güçlerden kurtarılmasının vakti yaklaştığı ifadelerini kullandı. Mihlafi ayrıca kendisine ait Kalaşnikov marka silahında satışa sunulduğu direnişe destek için düzenlenen açık arttırmaya katıldı. Mihlafi'nin silahının yaklaşık yetmiş bin dolara satın alan Yemenli bir kadının daha sonra silahı Taiz tümüyle Husilerden özgürleşene kadar savaşa devam etmesi için Mihlafi'ye hediye ettiğini aktardı. Öte yandan yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre Marib kentinin kuzeyindeki Fao bölgesinde araçlarının geçişi sırasında yola döşenen mayının infilak ettirilmesi sonucu aynı aileden dört kişi öldü. Şebve kentinin batısında meydana gelen patlamada ise iki Husi militanı öldü, ikisi de yaralandı. Patlamaya yola yerleştirilen mayının neden olabileceği ileri sürüldü.